Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile birlikte Hatay'ın Defne ilçesinde konteyner kenti ziyaret etti.
Aile apartmanında oturuyorduk zaten.
Televizyonda çok geliyor. Sen televizyonda çok gördük.
Bu da senin ablan mı?
Bu benim ablam.
Ha.
Sizi, siz, sizi çok seviyormuş.
Oy oy yer seni dedi yer. Tayyip dede seni yer.
Biz sizi çok seviyoruz çünkü televizyonda geldik. Biz bizim evimiz yıkıldı, buraya geldik.
He. Şimdi size yeni ev yapacağız.
He, siz, siz,
Ondan sonra yeni eve taşınacaksınız.
evet, bu da yapacak, bu da sana yardım edecek.
Evet. Rabbim hayırlısıyla inşallah yeni yerleri, kalıcı konutları yapana kadar bu güzel geçici konutlarda artık idare.
Allah razı olsun sizden, sizin sayenizde.
Hoş geldin başkanım.
Hoş bulduk. Şimdi bu evin sahipleri nerede?
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Hadi hadi geçelim.
Bizi buyurun. Buyurun bakalım.
Senin gemi gitti mi?
on beş e, Çarşamba günü.
Allah seni eksik etmesin başımızdan.
Maşallah.
Allah gücünü arttırsın.
Ha, burada ebe, ebeveyn, ebeveyn odası.
Evet. Allah gücünü arttırsın.
Amin.
Allah seni eksik etmesin.
Dua edin.
Ediyoruz, çok ediyoruz inşallah.
Allah razı olsun.
Duamız üstünüzde.